Sol tarafta görebilirsiniz zaten yukarıda kaydı başlattığımı.
Evet.
Tamamdır.
Hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkürler. Siz?
Valla ya ne demek ya?
Davet ettiğiniz için teşekkürler.
Siz katıldığınız için teşekkür ederim esas. Valla çok çok mutlu ettiniz beni ikiniz de. Şimdi karıştırırsam şey yapmayın lütfen. Yanlış anlamayın. Biriniz Upwork'e giriş yaptı. Upwork'te hesabı var. Sanırım Tolga sendin.
Evet.
Aynen o.
Biriniz de Fiverr'da 183 dolar mıydı?
Ya o arttı bugün itibariyle.
Süper ya.
Tam olarak
Aa öyle mi?
Tebrikler valla süper.
aynen tam olarak hesaplayamadım ama aynen o benim.
Efe, senden başlayalım, tamam mı?
Evet.
Genelde ben hani isim sırasına göre gitmeye çalışıyorum haksızlık olmasın diye.
Olur. Evet. Hı hı.
Şimdi biraz kendinden bahset. Sen kimsin? Kaç yaşındasın? Neden bu freelance işlerine girdin? İlk dolarını kazandığında nasıl bir hissin oldu? Bunlardan biraz bahsedersen güzel olur.
Şöyle, ben Efe. 15 yaşındayım.
<laughs> Süper.
İstanbul'da yaşıyorum. Lise 2 öğrencisiyim. Tasarıma merakım şöyle başladı aslında. 8 yaşındayken yani hepimiz dünya üstündeki çoğu kişi zaten Minecraft oynamıştır.
Evet, evet.
Minecraft tasarımıyla başladım Photoshop'a.
Hı hı.
Sonrasında fark ettim ki yani programı öğrendikten sonra yapabileceklerinin zaten bir şey yok. Hani skalası yok. Sadece biraz uzmanlık alanının olması gerekiyor. Bazı işleri daha iyi, bazı işleri daha kötü yapıyorsun.
Hı hı.
Böyle sonrasında albüm kapakları yapmaya başladım. Böyle yani nasıl söyleyeyim? Belki Twitch'i biliyorsunuzdur.
Hı hı. Hı hı. Çok yaşlı belledin beni ya.
Twitch'te müzik yayını yapan duyamadım ama
Beni çok yaşlı belliyorsun diyorum.
ha yok ya yani bilmen <laughs> çok insan var da. Twitch'te müzik yayını yapan insanlarla tanıştım ve onlara albüm kapağı yapıyordum veya sevdiğim yayıncıların Twitch tasarımlarını yapıyordum.
Hı
Ve bunları yani tamamen ücretsiz yapıyordum. Zaten o zamanlar 10 yaşındaydım.
hı.
Hani insanların saygısını kazanmak yani evet, evet, evet.
10 yaşında. 10 yaşında yapıyordum bunu.
Ama tabii şu andan daha kötü yapıyordum.
Yani <laughs>
Şöyle erken olması biraz şaşırtıcı yani çok erken girdim. O zamanlar tek amacım yani insanların güvenini kazanmak, belki biraz eğlenmek, oyun oynamak. Oydu yani. O zamanlar hiç Şu anki durumumu düşünmüyordum.
Hı hı.
Sonrasında fark ettim ki yaptığım iş en azından Twitch tasarımları olarak baktığın zaman yaptığım iş gerçekten benim zamanımı alıyor ve bunun karşılığını bir şekilde almalıyım.
Hı hı.
Hani artık hayır işinden çıkmıştı ve artık bir şeyler kazanmam gerekiyordu. Yani zaten kazanacağım saygınlığı kazanmıştım.
Hı hı.
Etrafım genişlemişti.
Hı hı.
Sonrasında İngiltere'den yine Twitter üstünden İngiltere'de albüm pardon İngiltere'de beat satışı yapan bir Türk abi yazdı bana.
Hı hı.
Hatta sizin komşunuz bile çıkabilir bilmiyorum, o da Londra'da. Bana dedi ki ben işte sana albüm kapağı yaptırmak istiyorum ama sana nasıl para yollayacağım?
Hı hı.
Ben de yani hiç bilmiyorum zaten ben para kazanmıyorum. Yani dedim abi fark etmez ben sana yapayım hani sıkıntı yok falan dedim. Sonrasında Fiverr'ı söyledi bana. Ben de açıkçası okulda falan da İngilizcem iyiydi.
Hı hı.
Kendime güvendim yani dedim ben oraya girsem bence oradaki insanlarla başa çıkabilirim yani benim için bir sıkıntısı olmaz. Önce oraya 5 dolara albüm kapağı tasarımı koydum.
Hı hı.
O abi satın aldı. Zaten onun için koymuştum.
Hı hı.
Sonrasında <laughs> başkası da satın aldı. Ama normalde albüm kapağı yapmıyorum. Twitch tasarımları yapıyorum genel olarak.
Hı hı.
Sonra Twitch tasarımını koyduktan sonra bir şekilde arttı. Yani çok fazla talep var sanırım, bilmiyorum. Böyle yani Fiverr üzerinden Twitch tasarımı satış yapmaya başladım.
Çok iyi ya.
Şu ana kadar herhalde toplam bir 10 müşteri falan oldu.
Çok iyi.
Böyle yani
Çok iyi. Parayı nereye harcadın?
parayı nereye henüz hiç harcamadım ya. O konuda aynen.
Duruyor mu orada?
Hatta çekmedim bile.
Hmm.
Çünkü yani bazı şeyler planlıyorum. Onun için tutuyorum. Yani bunlardan biri de yurt dışına çıkmak.
Umarım, umarım şey olur. İstediğin gibi olur.
Teşekkür ederim.
Ben de Londra'dayım.
Arkadaş
Londra hakkında şeyin varsa, sorun olursa şey yaparız, konuşuruz.
tabii, <laughs> tabii sıkıntı yok.
Peki şey nasıldı?
Böyle yani bir sorunuz varsa.
Bir sorum daha var. İlk para demeyeyim artık. Hani ilk para oradaki Londra'daki bir şeyden gelmiş, bir kişiden gelmiş ama ondan sonra o hizmeti satın alındığını ilk fark ettiğinde neler hissettin?
Evet. İlk fark ettiğimde yani şöyle çok kötü bir deneyimdi. <laughs> Nedenini söyleyeyim. <laughs> Nedenini söyleyeyim.
Şey, bana mesaj attı Fiverr üzerinden birisi.
Hı hı.
Fiverr'da zaten paramı çekemedim önce. Çünkü 5 dolardı. Normal olarak çekemezsin o parayı. Ben de dedim ki yani ben bu parayı çekeceğim. En azından o parayı çekebilmek için limiti tamamlayayım.
Hı
Yeni ilan falan koyayım dedim. O yüzden Twitch koymuştum.
hı.
Sonrasında gece 3'te mi ne birisi Twitch tasarımları için mesaj atmıştı. Ve adama 16 saat sonra falan cevap vermiştim. Bu da beni mahvetmişti çünkü sitede bitirmişti yani beni.
Hı. Neden bitirmişti?
Çok şey oluyor ya, ortalama mesaj cevaplama süresi çok artıyor.
Hı hı.
Ya çok üzülmüştüm o gün. Ama sonrasında o kişi de bana hani yaşım falan yazıyordu zaten.
Hı
Bu yaşta böyle şeyler çıkartman süper falan yazdı.
hı.
Çok mutlu oldum sonrasında. Yani çok garip bir his yani.
Çok çok güzel ya.
Öyle diyebilirim.
Çok güzel. Çok güzel. Tolga, gelelim sana. Sen de Upwork'tan hesap açtın sanırım.
Ben
Bana Twitter'da yazmıştın. Bir NDA ile alakalı bir durum vardı. Gizlilik sözleşmesi.
evet, Upwork'te profilime internet gitti galiba. Sesim geliyor mu?
İnternette ama sesin biraz kesik kesik geliyor.
Şu an geliyor.
Tamam. Ya, Upwork'te çok bir şey yapmadım şu ana kadar. Hatta hiçbir şey yapmadım. Birkaç önce hesap açmıştım.
Hı hı.
Bir tane mobil geliştirme işine başvurdum mesela. Adam sonra onda bir şeyler oldu. O iş gitti. Ondan sonra sizin yazınızı okuduktan sonra biraz daha bakayım dedim profile. Girdim, özelleştirilmiş profil denen bir şey çıkmış, onu yaptım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Masaüstü uygulaması geliştirmek için bir profil yapmıştım. Sonra birkaç gün sonra istek geldi. Birisi hani muhtemelen oradan bulmuş. Böyle toplu olarak istek atmış.
Hı hı.
Sonra projeyi konuştuk. Yani daha doğrusu projenin sadece neler gerektirdiğini konuştuk. İçeriğiyle ilgili hala bir bilgim yok.
Hı hı.
Ondan sonra ben bazı bilmediğim şey vardı ama dedim hani öğrenirim, ederim, hızlı öğrenirim dedim.
Hı hı.
Sonra NDA denen şeyi imzalamamı istedi adam. Hani bu sadece interview yaptığımız kısımdı. Hani aslında işi alacağım bile belli değildi.
Hı hı.
Birkaç kişiden biriydim. Ondan sonra öyle olunca ben de biraz kıllandım açıkçası. Çünkü 130 dolardı iş. Yani bu kadar ucuz bir iş için o kadar hani resmi bir şey gerek olduğunu sanmıyorum.
Hı hı.
Sonra açıkçası babamla falan da konuştum. Onlar da hiç uğraşma dediler.
Hı hı.
Ben de çekildim o işten. Sonra sizinle tanıştık o vesileyle.
Şey nasıl peki? Upwork'te neden profil açmak istedin? Çünkü 19 yaşındaydın değil mi sen?
17. 17.
17 pardon. Hani çok yazan var, karıştırdım. Kusura bakma. 15 ve 17. Okey.
Problem değil.
Bak 17 yaşındasın. 17 yaşında lisede mi oluyorsun, üniversitede mi? Lise son.
Lise 3'te geçeceğim ben.
11.
Hazırlık okudum sana.
Lise 3. Okey. Lisedesin bak, daha üniversiteye gitmemişsin. Normalde üniversite bittikten sonra işe başvurmaya başlar abiler, ablalar. Ama sen neden 17 yaşında Upwork'te hesap açmak istedin?
Şöyle beni yazılıma başlatan iki kişiden birisi. Birisi babam, birisi çok sevdiğim bir abim. Fikret Tozak, belki tanıyorsunuzdur. O da galiba grupta var. Yani onunla konuşuyorduk. O da dedi, ben ona kendim demiştim. Ben dedim hani böyle Python'la bir küçük scriptler yazıyorum. İşleri otomatize edebiliyorum falan.
Hı hı.
İnternette işlere baktım bir yere. Yani öyle biraz para kazanayım. Bakalım ne olacak diye.
Hı hı.
Hem dolar üzerinden malum.
Hı hı.
Sonra ben bir iş bulamadım. Çünkü çok fazla rekabet var bazı sitelerde. Ve ne yapacağımı da bilmiyordum.
Hı hı.
Ondan sonra ben bu işi saldım. Ondan sonra kendisi Fikret Tozak bana kendisi dedi Upwork denen bir site var. Yani daha kaliteli diğer sitelerden. Hani daha düzgün, daha rahat seçilebiliyorsun. Oraya kayıt ol dedi. Orada bir dene şansın dedi. Yani öyle açıkçası. Ben açtım. Sonra bir bakındım. Başta web developer işlerine baktım.
Hı hı.
Orada kendime bir iş bulamadım. Sonra çok da uğraşmadım açıkçası. Sonra geliştirdiğim kendi projelerime odaklandım. Sonra işte sizin yazınızı önerdi bana hatta yine kendisi Fikret Tozak.
Hı hı.
Sonra ondan sonra yine bir heyecanlandım.
Hı hı.
Bir baktım. Öyle işte. Bir de okulların açılması başlıyor bizim. O yüzden açıkçası çok da uğraşmadım bu işlerle.
Evet, evet,
Hani birkaç işle yaptık, başvurdum.
evet.
Onları beklerken yine tabii bir sonuç gelmedi. En son istek gelince ben de bir kıllandım o NDA işinden falan. Size sordum. Öyle.
NDA genelde şey oluyor. Onu özelde konuşuruz. Ama ileride sana daha fazla çalışmak istiyorsa standart bir NDA gizlilik sözleşmesi imzalatıyorlar. Çok bir sıkıntısı olmuyor. Zaten yasal olarak sanırım henüz imzalasan da bir geçerliliğin olmaması gerekiyor.
Anladım. Evet, 17 yaşında olduğum için.
Yaştan dolayı ama çok çok iyisiniz bu arada. Hani bu yaşta illa bir şey yapmana gerek yok bu arada.
Çok teşekkürler.
Dolar kazanmana gerek yok. Hani Upwork hesabı açabilecek yani vizyon olman, sana bu vizyonu veren işte hem Fikret olsun, Fikret Tozak, onu da mentionlayacağım Twitter'da zaten, hem baban. Çok güzel ya, çok güzel gerçekten bu yaşta. Peki sen neler yapıyorsun Tolga?
Ben ilk başladığımda
Yazılım olarak hani WordPress tarafı mı?
yok, WordPress'te ben çok ilgilenmiyorum.
Hı
Genel olarak ben ilk başladığımda Fikret Tozak bana öğretmişti yazılımı hatta.
hı.
Ben 4. sınıftaydım.
Çok iyi ya.
Visual Small Basic denen bir programlama dili var Microsoft'un geliştirdiği. Ona çok basit şeyler yapıyorduk.
Hı hı.
Hani öğrendim falan. Ondan sonra tabii küçük olunca çok da ileri gidemedim ben bu işte.
Hı hı.
Araştıramadım. Hani o şeyim yoktu. Sonra Efe'nin de belirttiği gibi ben de Minecraft oynuyordum. Oradan tasarıma yayıldım ben de açıkçası.
<laughs>
Tasarım yapmaya başladım biraz.
Niye Minecraft'tan tasarıma yayılıyorsunuz, gidiyorsunuz?
Şöyle Minecraft'ta oyun özelleştirilebilen grafikleri var. Yani oyunun tüm grafiklerini kendin değiştirebiliyorsun.
Hmm.
Yani buradan başlayınca da başta GIMP dedim, baktım. Sonra Photoshop'a girdim. Orada fotoğraflarla oynadım falan. Hani öyle ilgim çekti. Yani hep bilgisayara bir ilgim oldu. Ondan sonra açıkçası lisenin başına kadar ben neredeyse yazılımla hiç uğraşmadım bir daha. Arada bir HTML, CSS'le uğraştım oldu.
Hı hı.
Ama ciddi hiç uğraşmadım. Sonra hazırlıkta bilgisayar dersi vardı. Orada biraz Python gösterdiler. Sonra ben Python'la orada yine ilgim canlandı. Yakın arkadaşım da ilgileniyordu yazılımla.
Hı hı.
Hani sohbetlerimizden vesaire. Ondan sonra işte Python'ı öğrendim. Orada bir şeyler yaptım. Öyle derken blockchain ilgimi çekti.
Hı
Biraz blockchain ile ilgilendim. Basit blockchain prototipi gibi bir şey almıştım. Ondan sonra şey oldu. Böyle dersler iyice yoğunlaşmıştı. 10. sınıfta. Fikret Tozak bir gün akşam aradı beni. Bir proje fikrimiz var dedi.
hı.
Bir mobil uygulama. Sonra onu konuştuk. Ben ondan sonra o mobil uygulamayı yapmak için yine bilgisayarın başına oturdum. Mobil uygulamamız hatta belki görmüşsünüzdür. Tidable ismi. Twitter ses olarak okuyor.
Hmm.
Yani
Çok güzelmiş.
işte onunla başladım. React Native ile yapmıştım onu.
Hı hı.
Hem iOS hem Android'e yazabiliyorsunuz. Ondan sonra onu yaptıktan sonra biraz hani onu biraz kestim aradan. Başka şeyler işte gidip web development'la daha çok ilgilenmeye başladım. React gibi şeyler öğrenince. Sonra biraz backend öğrendim. İşte bunlar biraz gelişince de bir daha Upwork'e bakmak istedim. Öyle devam etti.
Ya şu sıralar zaten şey 30'una kadar diyorlar ama siz sanırım 20'sine kadar halledeceksiniz. Böyle deneme yanılma zamanları. Çok çok erkenden girmişsiniz. Yani şeyin paralelde gitmesi çok iyi. Okul ve bu tarz gerçek dünyayla paralel ilerlemesi çok iyi. Direkt gerçek dünyanın şeylerini görüyorsunuz. Müşteriler ne ister, nerede sıkıştırırlar kısmını görüyorsunuz.
Hayatı öğrenmek zaten bu aslında. Hani gerçek dünyayı öğrenmek.
Doğru.
O yüzden yani gerçekten ben bu videoyu şimdi şey yapacağım, YouTube'a yükleyeceğim, Twitter'da da paylaşacağım. Büyük ihtimal yarın paylaşırım. Ama sizin yaşınızda onlarca belki yüzlerce kişiye ilham olacaksınız. O yüzden ben teşekkür etmek istiyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Güzel oldu.
Ne demek?
Aynı şekilde maalesef ben yokum.
Slack grubunda var mısınız siz?
Evet, katıldım ben dün. Ya da 2 gün önce.
Tamamdır. Tamamdır. Efe, Fiverr için bir tane şeyimiz var aslında burada.
Evet.
Kanalımız var ama genelde Upwork üzerine. İstersen şey yapabilirim. Seni e-mail'e davet edebilirim. İçeriye bakarsın.
Tabii tabii.
İstersen durursun. İstersen çıkarsın. Tamamen şey yapabilirsin. Kendi istediğin gibi takılabilirsin içeride. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Süper olur. Söylemek istediğiniz başka bir şey.
Yok.
Teşekkür ederim ben tekrar davet ettiğiniz için.
Ne demek?
Yani ben Twitter'da öyle denk geldi. Sadece belki gaza getiririm diye o tweet'in altından belki <laughs> okuyup gaza gelen olur diye yazmıştım. Sonrasında siz davet edince yani yaptığınız birlikte ihracat şeysini falan gördüm. Yani bence süper bir şey.
Efe, Tolga, Efe'nin sesi kesik geliyor. Bana mı sadece geliyor, sana da öyle geldi mi?
Bana da geliyor. Arada böyle bir cızırtı geliyor.
Tamam. Efe bir şey oldu, bir kesildi.
Şöyle yapsam çok mu gelir sesim? Şu an iyi mi?
Yo şey, şu anda çok iyi.
Tamamdır. Az önce sesimi az veriyormuş da kusura bakmayın.
Şu anda çok iyi.
Böyle.
Son dediğini duymadık bu arada. Hani kesildi o. Tekrardan söyler misin?
Hiçbirisini mi?
Çok kesik kesik geldi bana.
Ya şöyle söyleyeyim. Aslında ben birlikte ihracatı veya yaptığınız işleri bilmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen tweet denk geldi ve belki orada mention'da görüp gaza gelen birisi olur diye yazmıştım öyle. Davetiniz için tekrar teşekkür ederim. Yaptığınız iş gerçekten çok güzel. Umarım yani devam edersiniz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz.
Teşekkür ederiz. Sizlerle şey yapacağız. Sizlerle devam edeceğiz. Çünkü esas amacım benim başta tamam ihracat yapabilecek deneyimli insanlarla başlamak ama uzun vadede bu işin öğrencilere kadar inmesi gerekiyor vizyonun. Bu şekilde bir şekilde refah sahibi bir ülke olacağız.
Evet.
Böyle çok felsefeye girmeyeyim şimdi, sizi de sıkmayayım bu yaşta. Sizin yaşınızda olup
Yok canım, yani gerçekten güzel şeyler.
sizin yaşınızda olup sizin sahip olduğunuz vizyona sahip olmak isterdim. Keşkelerimden biri. O yüzden iyi ki varsınız.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Kaydı durduruyorum.